Artık buna ihtiyacım yok. Buna da ihtiyacım yok. Buna ihtiyacım var. Konsept makyajlarımda lens kullanıyorum. Doğal olarak lens suyu olmazsa olmazlarından birisi. Ama numaralı gözlüklere ve numaralı lenslere artık ihtiyacım yok. Açıkçası bu videoyu hazırlamak için birazcık bekledim. Çünkü herhangi bir sorunla karşılaşıp karşılaşmayacağımdan emin olmak istedim. Belki aranızda hatırlayanlarınız vardır. Yaklaşık 1 ya da 1,5 yıl önce göz ameliyatımla ilgili 60 saniyelik bir video oluşturmuştum. Ama o zaman her şeyi anlatamamışım. Doğal olarak 60 saniye hangi birisi sığsın? Artık başımdan geçenleri anlatma vakti geldi. Ameliyat sabahı hastaneye gittiğimde hastanenin ilk katında resepsiyon vardı. Resepsiyona muayene ücretini ödedikten sonra doktorumun ismini söyledim ve beni doktorumun katına yönlendirdiler. Yani 3. katta, yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Ameliyat için hastaneye gittiğinizde gözlerinizi test yapıyorlar. Ameliyata uygun olup olmadığını öğrenmek için. İşte bu kısmı tam hatırlamıyorum. Doktorumla tanıştıktan sonra mı test yapıldı yoksa test yapılıp ondan sonra mı doktorumla tekrar konuştum? O kısmı tam hatırlamıyorum çünkü aradan 1-1,5 sene geçti. <laughs> Çok üzgünüm. Ama sanırım önce doktorum katına çıktığımda doktorumla kısa bir tanışma faslının ardından kaç tane gözlerime test yapıldı. Ardından testlerimin sonucuyla birlikte tekrar doktorumun yanına gittim. Büyük bir ihtimal böyle oldu diye düşünüyorum. İşte testlerimin sonuçlarıyla birlikte doktorumun yanına gittiğimde doktorum bana 3 farklı lazer göz ameliyatından bahsetti ve tabii ki kendisinin de bir önerisi vardı. Smile lazer göz ameliyatı. Aslında o zamana kadar, hatta o ana kadar ben no touch lazer göz ameliyatı olmak istiyordum. Çünkü benim olduğum zamanlarda herkes no touch lazer göz ameliyatı oluyordu ve herkes çok memnundu. Doktorumsa bana şunu söylemişti. Smile lazer göz ameliyatı daha çok yeni ve diğer ameliyatlara göre daha fazla avantajı var ve bunlardan benim için en önemli olanı ise acısız olması. Sonuç olarak göz ameliyatına giriyorsunuz ve göz diğer organlara benzemiyor. Ameliyatı bana bahsettikten sonra karar verebilmem ve ameliyatın ücretini ödeyebilmem için bir alt kata, yani ikinci kata farklı bir yere yönlendirdi. Bu ikinci kata gittiğimde de oradaki çalışan kişi bana bu 3 ameliyatın fiyatlarından bahsetti. Smile Laser daha yeni olması ve diğer iki ameliyata göre daha fazla avantajı olması sebebiyle diğerlerinden bir tık daha pahalıydı. Ama şimdi pahalı deyip de gözünüzde korkutmayayım, o kadar da uçuk bir fiyat değil. İkinci katta ameliyatın fiyatlarını öğrendikten sonra tekrar üçüncü kata çıktım. Orada ücretini ödedikten sonra artık ameliyata hazırdım. İşte ücreti falan ödedikten sonra doğal olarak doktorun tek hastası ben olmadığım için sırada bekliyordum. O sırada doktorun sekreteri gelip gözlerime damla damlattı. Yani bir nevi ameliyata hazırlanmaya başladım o andan itibaren. Sıra bana geldiğinde beni içeri aldıklarında saçlarıma işte saç bonesi, ameliyat önlüğü falan giydirildi. Ve o zamana kadar bastırdığım korkum gün yüzüme çıktı ve korkudan titremeye başladım. Korkunun yanında farklı bir duygu daha vardı. Sanırım bu gözlerimi kaybetme korkusu. Doktorumla konuştuktan sonra korkum biraz azalsa da endişem yine devam ediyordu. Zamanı geldi dedi ve beni ameliyata aldı. Ameliyat odasında hani ben sandım ki böyle beni sedyeyle falan taşıyacaklar. Hiç alakası yokmuş. Ne bileyim, hayatımda ilk defa ameliyat olacağım.
Yürüyerek girdim odaya. O ameliyat masası denen yere oturdum. Sonra uzandım. Yüzüme böyle içerisi metal, dışarısı böyle plastik yumuşak bir şey örttüler. İşte gözlerim açık, bir de burun deliği mi, ağzım falan açık herhalde. İşçiye gittiğinizde hani yüzünüze böyle ışık tutarlar ya yukarıdan. Bir de öyle bir şey vardı. Onu da yüzüme tuttuktan sonra doktorum dedi ki ameliyat başladı. Doktorum bana ameliyatın 15 dakika süreceğini söyledi. Bana hiç 15 dakika gibi gelmedi. Yani 15 saniyede bitmiş gibi geldi. Belki de doktorum benimle ameliyat süresinde sürekli sürekli konuştuğu içindir. Konuşurken zaman bitti. Ameliyat bitti ve ben ameliyat bitti mi gerçekten diye sordum yani. Bu kadar mıydı? Hani o kadar korktum korktum. Bu muydu? Hiç korkulacak bir şey değilmiş. İşte ameliyat bittikten sonra bana böyle bir gözlük verdiler. Şöyle bunu bir gün takıyorum. Ondan sonra normal güneş gözlüğüne geçebilirsiniz demişlerdi sanırım. Öyle hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor da olabilirim ama öyleydi herhalde. Ama ben işime garantiye almak için bunu bir hafta boyunca taktım. Ama ilk gün ameliyat olduğunuz gün evin içerisinde de bunu takmanız gerekiyor. Dediğim gibi ben işim garanti olsun diye ilk gün zaten bunu hep otelde kaldım zaten. Gözümden hiç çıkarmadım. İlk günden sonra da dışarı giderken de hep bunu kullandım. Normal güneş gözlüğüne hiç güvenemedim. Şunu söylemeyi unuttum. Ameliyata karar verip ücretini ödedikten sonra doktorun sekreteri bana böyle bir kağıt vermişti. İşte ameliyatın sonrası ilaç kullanımı bir tarafta yazıyor. Ameliyatın sonrasında nelere dikkat etmem gerektiği diğer sayfasında yazıyor. İşte ameliyat olmadan önce doktorumun sekreterinin 3 tane damla almam gerektiğini söyledi. 3 farklı damla kullandım. Bir tanesi ameliyattan sonra her 15 dakikada bir damla atmam gerekiyordu. O da şu şekildeydi. 3 farklı damla dedim. Bu 3 ay boyunca kullanmak gerekiyordu. Diğer ikisi bittiği için onları attım ama bu aylardır hala size gösterebilmek için yanında taşıyorum. Önemli olan doktorun size verdiği, yani bana verdiği kağıdın üzerindekilere dikkat etmekti. Ki ben buna A'dan Z'ye hep dikkat ettiğim için sıkıntı yaşamadım. Ve ben sanıyordum ki ameliyattan bir hafta sonra tekrar kontrole gideceğim. Ama öyle bir şey yokmuş. Ameliyattan bir gün sonra kontrole gidiyorsunuz ve ondan sonra her şey bitiyor. Artık ameliyatın ikinci günü tekrar kontrole gittiğimde gözlerim tekrar bir testten geçti. Her şey mükemmeldi. Hiçbir sorun yoktu ve doktorum şunu söylemişti. Gittiğin yerde, yani şu anda yurt dışında yaşadığım için yaşadığın yerde 6 ay sonra bir göz doktoruna görün. Hepsi bu. Buydu yani. Yaşadığım yerde 6 ay sonra değil 9 ay sonra randevu verdikleri için 9 ay sonra gittim. Gözlerim testten geçti. Hiçbir sorun yoktu. Her şey çok güzeldi. Hatta bana ekstra bir test yaptılar. Testin sonucunda da mesela böyle bir şey görünmüyor, işte gözlük mü bir şey takılıyor. Ondan sonra içerisinde böyle yarım yarım daire mi bir şey görmen gerekiyor. İşte birisi sağda solda altta yukarıda, onunla ilgili bir test yapıldı. Kadın bana dedi ki bana yarım dairelerin nerede olduğunu söyle dedi. Hepsini söyledikten sonra dedi ki Gözlerin gerçekten çok güzel görüyor. Bunu normalde herkes göremiyor dedi. Ve sonuç bu. Ve işte göz ameliyatı maceram bu kadardı. Doktorum Selim Bey ve böyle bir hatıra fotoğrafımız da var. Samsun Dünya Göz Hastanesi'nde ameliyat oldum ve doktorumdan gerçekten çok memnunum. Eğer siz de ameliyat olmak istiyorsanız Selim Bey'i size rahatlıkla önerebilirim. Doktorda aradığım iki özellik anlayışlı ve güler yüzlü olması. Selim Bey bu iki özelliğe de gerçekten sahip bir doktor. Pekala, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve size faydalı olmuştur.